Yaptığın mobil uygulamada giriş sayfasını kullanıcıların için eğlenceli bir şey yapmak ister miydin? Görsel ögeleri hareketlendirerek, daha doğrusu arka planını kullanıcına daha iyi bir deneyim yaşatmak istiyorsan bu video sana göre. Dynamic Background tam olarak sosyal medya uygulamalarında ve genellikle online uygulamalarda kullanılır. Dynamic Background'ın birkaç tane faydası var. Bunlardan birincisi, görsel ögesi yoğunlukta hareketli olduğu için kullanıcının aklı uygulamada kalıyor. Bu sayede senin indirilen uygulaman kullanıcının daha fazla aklında kalıyor. En büyük yararı bu. İkincisi, görsel anlamda etkilediği için daha iyi Google Play'de skor almana da yardımcı oluyor. Bunun dışında genellikle giriş sayfasında kullanılır. Yapımı oldukça kolaydır. Birkaç tane XML dosyası sayesinde, senin kendi tasarladığın XML dosyası sayesinde tabii, rahatlıkla Android Studio'yu kullanarak yapabilirsin. Yalnız kullanmazsan eğer ne olur? Sosyal medya uygulamalarının giriş sayfasında genellikle buna endekslidir. Şöyle söyleyeyim. Linear layout genellikle kullanıyorum ben. Uygulamalarımızda yaptığımız canlı yayındaki videolara da bakarak görebilirsin. Bu arka planda hareketli oluyor ya. Böylelikle kullanıcılar daha fazla senin uygulamana bakıyor. Ve hani canlı bir uygulama yapmış olduğunu fark ediyorlar. Bu uygulama canlıdır diyorlar ve senin uygulamanı daha fazla tercih ediyorlar. Gelelim şimdi yapılışına. İlk olarak Android Studio'da bir tane proje oluşturun. Ben burada sizin için örnek bir tane proje oluşturdum. Ardından 3 tane Drawable klasörünün altına şöyle gelerek background 1 yazın. Burada gösterdiğim gibi bir tane isim verin buna. Ondan sonra bunu 3 kere kopyalayın. Ardından sayfa oluştu ya. Sizin için örnek 3 tane arka plan görseli hazırladım. Şimdi sizlere bunları açıklıyorum. Birincisi selektörümüzü buraya koyuyoruz. Bu her sayfada var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunlar klasik olacak. Sonrasında buna görselimize corner yani köşelerini ekliyoruz. Bakın şimdi ne olacak.
Gördüğünüz gibi şuradaki köşeler kavisli hale geldi. Bu sayede daha rahat, güzel arka planlar oluşturabilirsiniz. Gelelim stroke. Stroke çubuk demek. Bildiğimiz çubuk. Aha da şuradaki çubuklar var ya, onları stroke diyoruz. Gelelim açıklamasına. Şuradan değiştireyim hemen. Bakın purple anlamı mor demek. Bu sayede daha güzel tasarım olabilir. Ve genişliğini değiştirebiliriz bu şekilde. Width. Gördüğünüz gibi biraz kaba oldu ama yine de güzel. Dash width kalınlığı, yani daha doğrusu aradaki boşluk. Böylesi daha güzel oldu sanki ama yine de şöyle yapalım. 10 dpi. Dash gap. Görmüş olduğunuz gibi bu forma aralıktaki boşluğa sebebiyet veriyor. Şimdi gelelim gradient. Gradient da angle açı demek. 225 yapıyoruz. Start color ve end color. Bakın şimdi. Burası mavi, burası beyaz. Buradaki açıyı değiştiriyoruz. Yani buradaki renkleri değiştirerek de bu görselimizi oluşturabiliriz. Gelelim. Bu birinci background'ımızdı. Şimdi ikinci background'a geçelim. Birinci background'ımızı diğer özellikleri anlatmak için yaptım. Buradaki özelliğimiz ikinci background'ımızın özelliği ise şu. İşte farklı bir renk, yine aynı açı, yine aynı şekilde farklı renkler. Görmüş olduğunuz gibi beyaz, mor, purple rengi. Üçüncüsü ise kırmızı. Yine 225 angle. Aynı, bakın aynı kod, kod aynı. Her şey aynı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece renkler değişik. End color. Şu aşağıda gördüğümüz end color. Start color. Baştaki kısım. Angle açı değişim oranı. Öyle söyleyeyim. Sonra gelelim activity kısmına. Bakın gradient list. Şurada hani 3 tane background oluşturduk ya. Bunları gelin tek bir sayfada kullanalım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi isimlendirdiğimiz gibi background 1, background 2, background 3. Bunların duration'ları süre vermeye yarıyor ki önemlidir bu. Ki hani ekranda kaç saniye daha gözükeceğini belli etsin diye. Ondan sonra çok rahat bir şekilde background'ımıza bakın linear layout'umuzun, aha bak burası linear layout ya, sayfası ya, layout katman demek. Onun arka planına gradient list, yani bunu ekliyoruz.
Tamam mı? Hiç zor değil. Ondan sonra main activity'ye geliyoruz. Diyoruz ki arkadaş, bunları çalıştıralım. Ne yapıyoruz? Yine klasik bildiğimiz bir şekilde linear layout'umuzu çağırıyoruz burada. Ondan sonra tıpkı widget'larda yaptığımız gibi animation drawable animasyonumuzu oluşturuyoruz. Arka planını elde ediyoruz. Ardından set enter fade duration, kararma süresine giriş ve kararma süresine çıkış sürelerini veriyoruz. Bu da yine milisaniyelerle ölçülüyor. Burası kısmı da önemli. Sonrasında diyoruz ki start, başla. Bakalım, şimdi gelelim sonuçlarına. Görmüş olduğunuz gibi Dynamic Background'ımız arkasında değişiyor. Oldukça sofistike şeyler renkler kullandım ki aradaki farkı çok daha rahat görebilirsiniz diye. Hepsi görmüş olduğunuz gibi kararıyor. Ondan sonra değişiyor. Hepsi kodları yazdığımız gibi. Bu sayede hem daha rahat bir şekilde Google Play'de ön plana çıkarsınız. Hem de hani giriş sayfanız çok daha güzel gözükür. Bu sayede siz de Google Play'de ön sıralara gelebilirsiniz. Dynamic Background'ın, yani Türkçesi dinamik arkaplanın nasıl yapıldığını öğrendiniz. Şimdi eğer ki daha fazlasını da öğrenmek ya da sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında altta belirtin. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Zile basmanız kaydıyla tabii ki. Bir de şimdi siz Dynamic Background'ı öğrendiniz ya, o yaptığınız uygulamaya bir de görsel açıdan daha zengin hale getirebilmek için şurada Custom List View videosu var. Onu da izleyin, uygulayın. Ondan sonra mobil uygulamanızın zarafetine bakarsınız. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi kodlamalar.